Evet canlarım, benim gitme saatim geldi. Emine ile şey değiştireceğiz biz. Nöbet değiştireceğiz. Akşam ben kalacağım. Gidiyorum. Hadi çocuğum, Allah'a emanet ol. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ışık geç yanıyor. Geç yanıyor İbrahim ışık. Bir de çok erken sönüyor. Çabuk gidelim. Emine sıkılmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana, ana kız yağmur yağıyormuş. Akşam vakti ve yağmur yağıyor. Haydi bismillah. Ha, geldim. Bu sefer üçüncü kata çıkmış. Bu puslandı. Yağmur yağdı üstüne. Yağmur yağdı. Asansör korkum da var. Sadece yürüyeceğim. Emine'yi şimdi gönderdim de. Yok anne, ben kendim buldum. Ah yavrum vah diye seni.
Sen de hı?
Yoruldun avluya doğru diye. Asansörde çıkabilsem. Asansörde çık.
Başkası olsa çıkartır.
Ha, yok. Ben asansöre çıkamıyorum. Korkayım buraların asansöründen ya.
Ben şimdi hep asansörle gelip gidiyorum.
Öyle mi? İyi, ben de yenerim inşallah. Tamam anacığım. Bir sohbet edelim annemle. Annem hayırlı olsun odan dedim. Sevinmiş buraya taşınınca. Aşağıya da adamlar gelip gidiyor çok diyor. Korkuyor hasta olurum falan. Allah annemi başımızdan eksik etmesin. Allah Allah. Allah. Anneme portakal getirdim, soyup da yedireceğim.
Öyle diyeyim anası.
He. Anne. Dolmayı yemişler bu kadar maşallah. Annem diyor ki çok tatlıydı diye. 3 dilim yedim diye. Fazla yedirmedi doktor diyor. Hani fazla şekerin çıkar diye diyor. Tuzu da yoktu aslında diye.
Yok.
He. Biz annemle camdaki kızı izliyoruz. Az önce Survivor'ı izliyorduk. O reklama girdi. Şimdi camdaki kızı izliyoruz. Sohbet ediyor. Sürekli kendine gelmiş. Bana sorular soruyor.
Bana ne yapıyorsun? Uyudun mu? <laughs> Konuşmak istiyor. Galiba ben adam verisini konuşmak istiyor. Canım anam benim. Anacığım. <laughs> Kurban oldum, gülüyor da. <laughs> Az önce bana ne diyor biliyor musun? Senin arkadaşların orada mı diyor. He, bak gülüyor. Oy kurban olayım. El sallıyor. Bak Mila, ay ben kendime çevirmiştim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Arkadaşların ne yapıyor?
Allah'a emanet olsunlar. Allah korusun.
Allah korusun.
Çoluğuna çocuğuna muhayyet olsun.
Bak onlar Allah korusun diyor. Ben hiçbir şey demiyorum. Kendi değil. Orada değil. Arkadaşların orada duruyor mu diyor. <laughs> Benden alışmış size demek ki. Ben dedim duruyor da dedim. Biz filmimizi izleyelim dedim. Sonra işte öyle ben buraya doğru uzandım. O da orada. Dolma vereyim sana dedim biraz. Ya çok güzel olmuş da diye. Doktor diye yeme dedi. Şekerin çıkar dedi diye. İçinde şey var dedi diyor. Pirinç doğru. İçinde pirinç var dedi.
Evet, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Eskisinden de daha güzel olmuş.
Oy, çok tatlı gelmiş anneme. Ben eskiden bundan daha güzel yapıyordum. <laughs> Eskisinden daha da güzel olmuş diye. Biraz tuzsuz yaptım bunu.
Yok, çok güzel, çok.
Sağ ol anacığım. Sağ ol. Afiyet, şifa olsun. Bal şeker olsun.
Ellerine sağlık.
Sağ ol anacığım. Canlarım biz böyle film izleyerek böyle konu ara sıra konuşarak gözlerim de gidiyor. Gene ara sıra bakarım size. Annem günaydın.
Günaydın.
Oy oy dur. Seni kaldırayım, kahvaltımız geldi. Dur az az bir dakika. Ha, buradan bir yukarı kaldırayım. Dur. Evet canlarım. Hepinize günaydınlar. Sabah daha çok erken geliyor buraya kahvaltı. Anacığım şimdi. Anneciğim kahvaltısını. Annemin dur. Aziz Allah Celle annemin de başını bağladım kendi saçım gibi. Ezanımız okunuyor. Hemen kahvaltımızı yapalım anneciğim. Anacığım benim. Ağzını yedi. Ağzını yedi. Uy.
Anacığım üstünü de örteyim. Anacığım kahvaltısını yaptı. Yaptırdım kahvaltısını. Anneme kahvaltılarını yaptırdım. Ve haplarını içirdim. Sırtı biraz terlemişti sırtına. Hemen şey olmasın, içeri azıcık soğumuş. Hava aldırdım. Sırtına şey koydum. İç çamaşırı falan koydum. Hani kalın bir bez gibi. Atlet koydum. Anacığım benim. <laughs> Kız konuşuyor, konuşuyor, sohbet ediyor. Ama çok rüya görüyor. Bu kadar rüyayı neden <laughs> görüyorsun? Ama bir şey söyleyeyim mi? Hep yemek dağıtıyor, yemek yapıyor, hep bunu görüyor. Yemek yapıp yemek dağıtıyor. Dible mible dağıtıyormuş, pilavlar yapıyor.
Bir de yumurta yaptım.
Bir de yumurta yapmış kız annem. Ne yaptın yumurtayı?
Pişirdim, onlara da koydum önlerine.
Önlerine yumurta pişirmiş koymuş rüyasında.
Pilavlarını ısıttım.
Pilavlarını ısıttım diyor. Koca bir şey vardı diyor. Masa vardı diyor. Eskiler aklına geliyor rüyasında. Koca bir masa kuruluyor diyor. Düğün masası gibi diyor. Pilavlar, şeyler, yumurtalar. Yani yemek dolu diyor masa bir uçtan bir uca diyor.
Yemekler.
Bir ara bir rüya daha görmüş. Bir çocukla birlikte birbirlerine ne attıysa.
Bilmiyorum ki.
Dible tabağına.
He.
Dedi ki dible dible yedik diye dible tabağına attık birbirimize diye.
<laughs> Çocuk çatmada bıraktı hep dibe. Kapının
Dibleyi bir attıydı diye çatmaya gitti diye. Dibleyi diyor. <laughs> Dibleme bizim pancar diblesi miydi anne? Pancar diblesi. Bir at, o bana attı tabakla, ben onu attım diye. Gülüyor da oynarken kız ben öyle niye yaptım diye kendi kendine. Gülüyor da. Oy anacığım. Oy. Yavrum bana bunlar Allah'a emanet olun diyor bak.
Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun.
Amin.
Çoluğunuzu çocuğunuzu sizi de yemeği cümlemize biz de hepimizi korusun Allah.
Allah sizi korusun diye çoluğunuzu çocuğunuzu cemi cümlemizi. Amin. Ve annem şu an çok iyi. İnşallah hep iyi olsun. Ama gene hatıra olarak ben annemi tabii ki çekeceğim. Hatıram benim. Ama annemi Allah başımızdan eksik etmesin diyorum gene.
Amin. Sizi de ben başımıza.
Amin, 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 amin anacığım. Amin. Neyse biz sabahın daha erken saati dışarı ışımadı. Evet canlarım, hayırlı mutlu günler ve hayırlı mutlu akşamlar. Sana su alayım geleyim anne abiye. Aşağı ineyim su alayım geleyim. Şimdi dur, nasıl olduğunu bir gör ağacımın.
Oy kurban olayım ben. Kurban olayım ben. Bu gece hiç öksürmedi. Bir abi temizlikçi geldi, bir geldi. Saat şu anda 9.30 mu ne? 9.30 herhalde. Bir geldi. Zaten sabah doktor geldi de sordu. Dedi ki Perihan teyze nasıl oldun? Gece hiç öksürdü mü? Öksürmedi gece. Gece öksürmedi. Havluyu açtırdı. Oradan bir soğuk gelince ben öksürmeye başlıyor. Şey açtırdı. Ha, bu temizlikçi. Tabii ki açmak gerek arada da. Ben de buraları falan temizlerken ben de temizlik yaptım. Hani şeyleri, sehpaları, şeyleri temizlik yaparken biraz unutmuşuz, açık kalmış. Öksürdü, hemen kapattım. Kapattım. Şimdi iyi. Şimdi su, bayağı su içiyor. İyi de gelir su içmek. Şimdi ben gideyim. Melek almıştı su. Şimdi bayağı böyle bir koli de ben alayım geleyim aşağıdan. Su alayım bırakayım ona. Birazdan belki Emine gelir. Gelmese de benim için fark etmiyor, kalırım ben. Anam şurada şu güzelliğe bakın. Bak. Ay. Ay benim küçük canlarım, benim prenseslerim, benim prenslerim. Ay ne kadar güzel. Ha buralar dolu dolu. Da pencere açıp bakamıyorum. Bak şunlara. Bunlar güvercin değil canlarım. Siz de gördüğünüz gibi bunlar martılar. Sahil martıları bunlar. Hani bir şarkı vardı. Martılar ağlardı çöplüklerde. Biz seninle gülüşürdük. İşte. Ahmet Kaya'nın, bu arada Ahmet Kaya'da Allah rahmet eylesin, şarkısını andırarak bizden şey istedi, rahmet istedi. Bizden dua istedi. Oh. Kantinde vardır. Bakkalda Emine geliyor yalnız.
Sen nereye?
Emine ben şey almaya gidiyordum, su.
Aldın geldin.
He, ne.
Yavaş yavaş git.
Yavaş yavaş gideyim bari.
Tamam, ben de suyu alayım gelin de ben de suyu verip eve geçerim. Tamam. Emine'yle karşılaştık. Vallahi çok soğuk var. Bir yerlere, yakın yerlere yoğun kar yağmış. İnşallah buraya da yağar. Hani oraları yağıyor bu. Bu şehre niye yağmıyor ben anlamadım. Allah'ın işine karışılmaz tabii ki. Allah'ın izniyle buraya da yağar. Ama yükseklere yağmış. Çay da içeyim bari de. Sabah içtiğim çay plastikteydi. Hiç sevmiyorum plastikte. Nasıl olsa Emine yukarıda. Ben çayımı içeyim. Burası da üçüncü kat. Götürüyorum da. Kendimi <laughs> zor götürüyorum. Üçüncü kata çıkacağım ama çok nefes nefese kalıyorum. Evet, annemin suyunu getirdim. Ben Emine geldi, Emine'ye teslim ettim. Hadi anacığım, ben eve gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Tamam. <laughs> Sen de sağ ol Emine.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Haydi öptüm. Tamam anneciğim, aleykümselam. Ben gidiyorum. Geçeyim eve. <coughs> Ay. Soğuk var. Şapkamı da takmadım başıma, görüyor musun? Ay, soğuk var. Evet, Emine geldi. Bıraktık Emine'ye. Annem konuşuyor, söylüyor. Yiyor da. İnşallah iyi olacak. Enfeksiyonu yüksekmiş. Doktoruyla konuştum. Sabah 9'a gelirken doktor geldi. Dedi, cumartesine kadar burada dedi. Yani cumartesine kadar iyice iyi etmem gerekiyor dedi. Araba seslerinden duyamazsınız. Ağız okuyabiliyorsanız ağzımı açtım. Cumartesine kadar burada dedi. Benim için diyorum ya, bu benim için son fırsat. Hastanede yatarken her akşam yanında olmak isterim. Her akşam.
Onunla daha huzurlu gibiyim. Onunla hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Ne internetle ilgileniyorum ne sadece birlikte film izlemekten zevk alıyorum. Birlikte bana gidebilir, uyudun mu diyor, soruyor. Yok anne diyorum, film izliyorum diyor. Sen uyudun mu diyorum ben arada ona. Yok diyor, az gözümü kapatayım açayım diyor. Yani şu gürültüleri almayayım size. Yani onunla aynı havayı teneffüs etmek, sohbet halinde olmak onunla, yatmak, orada onunla sohbet ederek uyumak, her işi de bana çocuk bakarmışım gibi geliyor. İşte nereye götürsem, ne yaparsam, nasıl hizmet edersem sanki bir çocuk bakarmışım gibi geliyor. Onunla olmak huzur verdi bana, huzur veriyor. Sanki gerçekten tatil yaşamışım gibi geliyor bana. İyi oldu. Hem onun sağlığına kavuşacak Allah'ın izniyle, hem de ben ona o anne sıcaklığını orada alıyorum. Kızım diye geldiğimde seni yordular diye. Anne öyle şey olur mu? Ben senin için canımı veririm, öyle şey olur mu? Ondan sonra sen dedim eğer beni şimdi içimde öyle şey var ya istemiyorsan gelmeyeyim dedi. Öyle şey mi olur dedi. Ben evlatlarımın hepsini isteyeyim dedi. Kızım evlatlarımın hepsini isteyeyim dedi. Hani öylesine sordum. Öyle şey olur mu dedi. Allah sizi de benim başımdan eksik etmesin dedi. Ben evlatlarımın hepsini isteyeyim dedi. Ondan sonra yani güzel. En azından evine gidip evinde kalamıyordum. Neden kalamıyordum? Çoluk çocuk yatma, bir yerde yatıyorlar onlar oturma odasında. Bir hepsi bir odada yatıyor. Bana daha yer kalmaz mesela. Annemin yanında olup da yatmak istemiyorum. Hele de huzursuz bir şekilde hiç gidip de uzanmak istemiyorum. Önceden gider yatardım. İşten gelirdim. Bazen eve girmeden önce onun yanına gider yatardım ben çalışırken. Ama sonradan işte Melek evlendi, çocuğuyla geldi. Ondan sonra ben yatamaz oldum. Daha anneme yaklaşamaz oldum. Bir de dışta kalmış oldum sanki. Şu anda şeyde, bu benim annem ama hastanede daha rahat hissediyorum. Daha yakın hissediyorum ona kendimi. Daha baş başa, daha iyiyiz.
Mesela bazı şeylere gülebiliyoruz birlikte. Ben tiye veriyorum. O bana rüya anlatıyor, gülüyor. Kız diyor, ben o tabağı diyor, o şey tabağı kız çocuk bana attılar diyor, ben de ona attım diyor. Gülüyorum. Ben dinliyorum onu çünkü. Ya çok güzel. Ben anamla yanında burada daha yakınım. Anama daha yakınım yani. Ruhen de daha yakınım. Sevgi babında da daha yakınım.